Herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi oyuna en son şirin mi şirin, tatlış mı tatlış bir kostüm eklendi ve oyundaki tüm kostümleri alan adam olarak da bu videonun geleceğini de tahmin etmiş olmanız gerekiyordu diyerekten hemen dükkana girmek istiyorum. Bu arada videoya like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz efendim abone olmayı unutmayın. Ve aynı zamanda bu videonun yayınlandığı gün saat akşam 7'de Nonolive'daki canlı yayında Kardan Adam Tik çekilişi yapıyor olacağım arkadaşlar. Hemen videonun açıklama kısmında bulunan Nonolive canlı yayın sayfamın linkine tıklayıp akşam 7'deki yayına gelmeyi unutmayın ve benden Kardan Adam Tik kazanmayı unutmayınız efendim, onu söyleyeyim. Ve arkadaşlar Kardan Adam Tik kostümü size bu video içerisinde Tik'le alakalı bazı şeyler de soracağım. Hemen abi bu kostümü alaraktan başlayacağım olaya. Kardan Adam Tik diyor. Kostüme dahil olanlar özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar ve özel kaplama diyor ve 79 taş karşılığında bu tatlı mı tatlı, tatlış mı tatlış Kardan Adam Tik kostümünü alıyoruz ve arkadaşlar aldık, yani sonuçta aldık. Mutlaka mutlaka tekrar söylüyorum, videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma da abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar şuradan Tiki alacağım. 900 kupada ama hiç korkmadan gireceğim maçlara. Şimdi bizde Kral Yengeç Tik var ve de şu an Kardan Adam Tik oldu. Sizce hangi kostüm daha iyi? Yorumlar kısmında bunun bir cevaplarsanız gerçekten sevinirim arkadaşlar. Yani sizce Kral Yengeç Tik mi daha iyi yoksa abi Kardan Adam Tik mi daha iyi? Şöyle göstereyim. Ya bence bu çok daha sağlam duruyor arkadaşlar. Bilmiyorum ama Kral Yengeç Tik. Ya ben bunu kullanırım açıkçası ama tabii bunu da deneyeceğiz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Max alsın. Max, Max, Max oğlum. Lan oğlum map değişmiş lan arkadaşlar. Ben geçenki map zannediyorum. Bir tane tikli map vardı, o map değişmiş. 900 kupada bizi haşamat etmezler inç diyerekten. Vallahi arkadaşlar gireceğim, bir el gireceğim abi. Sıkıntı yok. Bir el gireriz, baktık böyle çok zorlandık arkadaşlar. Başka bir map'te oynarız artık, ne yapalım yani. Bayağı zorlayıcı bir map olacak bizim için. Ama ve lakin sıkıntı yok arkadaşlar. Dediğim gibi hani sizce Kral Yengeç Tik mi daha iyi yoksa Kardan Adam Tik mi? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bekliyorum efendim. Onu söyleyeyim ve ilk maçtan başlayalım olaya. Birazcık sıkıntılı geçecek ya. Robot var. Atıcı map'i değil falan fistan. Ben geçenki map zannediyorum. O yüzden girdim la buraya. Şimdi hemen kostümü yorumlayalım arkadaşlar. Bakın böyle bir kardan adam kendi kafasını atıyor ve abi onlar parçalandığında arkadaşlar böyle buz küplerine dönüyor. Böyle buz küpü de değil aslında. Kara dönüyorlar arkadaşlar ve o karlar sonrasında eridiği zaman patlıyor şeyler. O mesela güzel düşünülmüş. Mesela bak şöyle bırakıyorum ya, bak bu karlar eriyor arkadaşlar yavaş yavaş ve mayınlar o şekilde patlıyor. Bence güzel düşünülmüş ha, bilmiyorum ama bence güzel düşünülmüş bir iş yani, öyle bir durum arkadaşlar, bilmiyorum. Oğlum niye çocuğa vurdunuz lan, doğruyu konuşun lan. La oğlum kutsal pandayı neden öldürdünüz lan? Ha? Şşş. Oo hocam hocam her yerde tik var, kafamda tik. Deli sorular. Oğlum bu ne lan? La bu ne? Uşağım bu nedir lo? Bu nedir lo? Bu nedir lo? Kanka ölme ölme ölme. Kaç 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 kaç. Abi çok ters ters maç, ters ters. 900 kupada bir de var ya. Bizi şamarlayacaklar arkadaşlar. Etraf yine Colt dolu. Buradan rica ediyorum gerçekten Colt'un bu aksesuarına nerf getirin abi. Her yer Colt, bak Colt Colt'u öldürüyor, sonra sol ekranda görüyorsunuz Colt Colt'u öldürdü tekrardan yine. Bu sefer Leon Colt'u öldürdü. Yani yukarıda bir ölüm varsa mutlaka içinde Colt var arkadaşlar. Böyle saçma bir durum ya valla ben anlamadım hocam. Her yerde Colt var. Oo oradan güzel durdurdum onu, bir dakika dur.
Hayır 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 ya, hayır ya, hayır ya. Bu kupayı düzeltmemiz lazım. Gir gir. Gir gir gir. Yapacak bir şey yok, gir. Bu kupayı düzelteceğim kardeşim. Arkadaşlar bir maça daha gireceğim. Bundan sonra kupa kaybetmeyen haritalarda maçlarıma devam edeceğim. Bu kupayı kazandıktan sonra tabii 3 tane kutuyla başlattı, güzel. Belki de sol altta vardı bir tane. Kutsal Panda demin erken ölmeseydi bu arada bayağı iş yapardık biz ya diğer maç. Vallahi yapardık. Yani tik her yerde tik kardeş. Keşke Max'in ona da Colt mu aldırsaydım bilmiyorum ama arkadaşlar böyle girdik artık. Ya ben kostüm beğendim arkadaşlar. Bence Mega Yengeç, Mega Kral Tik miydi? Neydi lan o? Yengeç Tik yani kısacası. Bence çok daha iyi bir kostüm. Hem de aynı fiyat. Ama ve lakin bu da çok tatlı olmuş. Yani Tik'e gelen kostümler çok güzel. Oğlum niye ölüp ölüp duruyorsun Kutsal Panda? Lan. Her yer yine Colt ki baba. İnşallah eksi yemeyiz ya bak. Artı alırım diye girdim ben bu maça. Ona göre yani kral. Bu ama bana mı geliyor lan? Bana gelmiyor ki ya. Sakin olsan Spike. Burada birisi var kanka. Dur gitme. İlk önce bekle. Heh. Tamam sakin ol kanka. Biz buradan artı her türlü alacağız. Sakin ol. 4 tane 200 olarak. Demin sen ölmeseydin kanka her şey daha güzel olabilirdi bu arada. Ama yine de sen daha iyi ölüyorsun. Hadi neyse. Öleceksin Colt. Sen Colt, sen ben nereyim? Bak bakayım. Ay yazık sana usta. God Tick mi be? God kardan adam Tick mi? Ben çok beğendim lan. Kostüm çok komik arkadaşlar. 10 numara bir kostüm. Ya şuna diye değinecektim az önce. Tick'in her kostüm böyle çok tatlı oluyor nedense. Ve de çok kaliteli oluyor Tick'in kostümleri ya. Neden öyle acaba? Acaba neden öyle? Yine her yer Colt. Arkadaşım 6 taneniz var. Ayıptır be. 6 taneli Colt be. Üf be. Kanka bence biz yerimizi korumalı mıydık acaba diye de düşünmüyor değilim yani. Bakalım da yerimizi korusaydık daha güzel şeyler olabilirdi. Bu arada buradaki takım kaldı sadece. Hadi artıyı da alayım hocam. Hadi artıyı da alayım. Ben. Yapma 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 kanka, yapma yapma yapma. Yapma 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 yapma. Hayır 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 hayır. Of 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 of. Aga be, Gattik mi? Elim yanıyor arkadaşlar. Elim yanıyor. Evet 898'de kaldı. Bir maç daha atmam lazım. 900 yapmam lazım. Yani öyle bir durum arkadaşlar. Elim yanıyor zaten. Bir dakika ona da Colt aldıralım. Ve abi bir tane daha maç buldu. Kupamızı tekrardan 900 yapmak için bir maça daha girdik ve güzel bence yükle başlattı ya bu arada. Şunların ikisini hemen almamız lazım ama. Çabuk çabuk acil gel. Ya hayır ya, hayır ya, git ya, git artık, git git, istemiyorum hayatımda, git Brock. Brock git, kötü Brock, kötü Brock. Almamız lazım kanka, al al al. Al al al, onu alırsan yalnız var ya efsanesi kutsal pandacım, adamsın, tamam çok güzel tamam. İki maçtan sonra panda iş yaptı. Er adamsın lan. Adamsın lan panda. Bu arada demin neydi böyle be? Oo çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Ya bu map'te de arkadaşlar tik mi kasılır diyeceksiniz. Baba kasıyor ya. Bu arada tekrardan söylemem gerekiyor. 80 taşa gerçekten de alabileceğiniz en iyi kostümlerden biri olmuş kardan adam tik. Eğer ki Tik'in diğer kostümü yoksa arkadaşlar bunu rahatlıkla gönül rahatlığıyla hatta alabilirsiniz. Ve yine tik. Salak mısın sen? Ne kadar şapşiksin. Buraya tikle mi girdin üç? Ama onların kombo bizden daha güçlü de yine de siz daha iyi biliyorsunuz. Öldürme be kardeş. Öldürme be kardeş.
Tamam oğlum, bir tane alayım, diğerlerini siz alın. Tamam, bir şey demedim. Kanka takım olalım. Alo gelin be. Alo. Wow, wow, wow. Ç, ç. Oğlum takım takım gel. Gel bile bile gel. Takım niye olmadınız? Takım neden olmuyorsunuz? Takım olalım, takım takım. Takım olun lan bizle. Allah Allah, onlarda da kardan adam tik var ama neden takım olmuyorlar anlamamış değilim gerçekten. Arkadaşlar ayıptır ya. Kardan adam tik, kardan adam tike bunu yapmaz be. Siz nasıl kardan adam tiksiniz lan? Oğlum her yerde kardan adam tik mi var? Bana mı öyle geliyor lan? Allah Allah. Çıkın lan buradan. Çabuk çıkın, polis geldi ha. Bana geliyorlar arkadaşlar. Bunları öldürmemiz lazım. Bana geliyorlar babuş. Babuş bana geliyorlar babuş. Babuş bana geliyorlar babuş babuş, bir dakika dur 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 dur. Baba hareketini yapar baba son anda. O tactical technical hareketini yapar ve buradan da artı altıyı alır. Ve kupa karında mı tamamladık artık bilmiyorum. Dur bakayım kimler gelmiş lan, demin de kardan adam tik gelmiş. Allah Allah. Hocam kardan adam tikler tikler ya. Bu arada kupalarda uçan zi ama bizde affetmeyen zi arkadaşlar. Güzeldi yani gerçekten. Demin ölen ikili de bunlarmış bu arada. YouTuber da olabilirmiş bu arada. Neyse tamam, güzeldi. Hoştu ama bana ne diyorum ve hemen bir tane daha maça gireceğim. Bu maçta abi şurada yapalım. Bir tane böyle hiç önüme arkama sağıma soluma bakmadan böyle rahat rahat tik oynayabileceğim bir map seçeceğim. Kupa kaybetme derdi olmadan bakalım bir tikle oynayalım arkadaşlar. Her sonra burada maçı buldu. Bu maplerde birazcık maçları zor buluyor ya. Evet, yanımızda bir de Frank var. Karşıda yine Colt var. Ulan her yerde Colt görmekte artık usandım be kardeş. Yani tik de çok fazla var eyvallah ama Colt daha fazla var sanki artık ya. Tik de çok acayip güçlü arkadaşlar ama Colt da artık baya baya olan bir karakter. Her yerde karşıma çıkıyor ya. Olmaz ki böyle ya. Kardeş benim alacaksın ya, pardon. Öleceksin lan Colt. Öleceksin oğlum, öleceksin. Ben bunları buradan geçirtmem arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. Tik de burada map'te adalet sağlayabilirim. Gerçekten bunu yapabilirim bu arada. Evet, Frank de orada lane'ini tuttu. Bence çok güzel lane tuttuk abi. Bu adamları aşamet ederiz gibi geliyor. Lan niye öldünüz oğlum hemen 2 dakikada? Neden öldüler ki anlamadım arkadaşlar. Evet, o ölecek bu arada. Hayır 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 hayır. Güzel hareket kardeş. Güzel hareket. Bir dakika dur, oyun dondu. Durun durun durun. Durun çocuğum, yapmayın yapmayın. Alo yapmayın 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 yapmayın. Hop hop hop, sakin ol. Lan bizdeydi maçın kontrolü ya. Kim sattı maçı acaba? Bunlar ikisi de ölünce tabii arkadaşlar yapacak bir şey kalmadı pek. İkisi de öldü çünkü abi, anladın mı yani? İkisi de ölmeyeydi bir şey yapabilirdik. Arkadaşlar hadi bakın, ben burada maçı tekrardan lane'e aldım hadi. Frank geç deminki yerine. Frank geç deminki yerine. Oyun donuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu an taşıyan Zi. Hadi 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 hadi. Yapma oyun yapma oyun yapma oyun yapma. Gözünü seveyim oyun yapma. Kanka onları orada tutmanız lazım. Dijita, Dijita yap bir şeyler. Dijita vur onu, Dijita vur onu, Dijita vur onu. Alıyordu baba, yapıyordu. Dijita, Dijita, Dijita. Oo bekle.
Ne oldu? Ha, öyle kaçarsın işte. Bak ben de o benimle geldiği için yeni güncellemeden sonra 200 IQ wallplay yaptım. Ya kafayı nasıl kendime çektim ama. Arkadaşlar baba oynuyor ya. Bunu kimse inkar edemez. Baba oynuyor. 200 IQ wallplay yaptım orada ve 8-6 öndeyiz. Dur, lane'i korumamız lazım. Geldim kardeş. Geldim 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 geldim. Geçemezler geçemezler geçemezler. Aldıysan kaç, aldıysan kaç. 9 7 8 7. Oha ne oluyor oğlum, bir dakika durun. Tamam arkadaşlar sakin olun birader, tamam sizsiniz. Arkadaşlar tamam da bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, böyle bir şey yok ya. Hayır yani tamam da ya bu nedir? Oha oha. Yuhanzi Yuhanzi gel geri gel geri gel geri baba, gel geri gel geri gel geri. Lan geri gelsene oğlum, geri gel geri gel lan, geri gel geri gel geri gel. Artık geri gel canım benim bebeğim, geri gel artık, geri gel, öldüm bak işte ben ne diyorum. Hayır hayır dur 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 2 dakika dur 2 dakika dur. Abi 10'a 10. Vallahi 10'a 10. Abi ne yapacağız? Lan bok yoluna gitti Niyazi diyecekler, durun. Kafası gidiyor kafası. Tut oğlum onları, ısır. Vur. Kardan adam tek müthiş sembolik. Tatlış bir kostüm, vur. Vur oğlum vur. Orta lane'i korudum. Yine saçma sapan Piper zıpladı. Ama artık ne yapabilirsin ki Piper? Piper'da olsan kaç yazar ki Piper? Maç bitti arkadaşlar. Bu maçı da kazanıyoruz. Full win şekilde ilerledik. Gerçekten de çok tatlı oldu. Dujita'ya da buradan selamlar. Gerçekten iyi oynadı Dujita. 900 kupa Frank mi? Bir dakika Dujita, seni tanımak istiyorum. Kimsin lan sen? Oha 36.000 kupa mı? Hemen istek yollamam lazım bu arada. Oo güzelmiş. O da 36.000 kupa. 36.000 kupa kardeşliği. Dujita istek attım sana, kabul etmezsen ayıp ha bu arada. 36.000 kupa kardeşliği yapabiliriz Dujita, haberin ola. Yani sağlam bir oyuncu oldu belli arkadaşlar. Güzel. Vallahi arkadaşlar ben burada videoyu noktalandıracağım. Kutsal Panda'ya da teşekkür ettim. Ve Kardan Adam Tick'le de güzel maçlar çıkarttığımı düşünüyorum. Gerçekten sevdiğim, beğendiğim bir kostüm oldu kendisi. Bu akşam 7'de de dediğim gibi Kardan Adam Tick çekilişinin normalde yapılacağım. Mutlaka gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize cici bakın. Hoşçakalınız ve bay bay.